beş Eylül iki bin yirmi iki gününden herkese merhabalar. Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programına hoş geldiniz. Bugün araştırma ekibimizden Alper'in temel analizleri, benim ise teknik analizlerimle karşınızda olacağız ve programımız başlıyor. Alper merhaba, nasılsın?
İyiyim Betül, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Genel olarak global e, verilere bakmadan önce e, hemen kripto tarafına bakmak istiyorum. Birazcık satış baskısının yoğun olduğu bir e, piyasadayız. E, hem A B D tarafında hem e, borsalara hem de kripto tarafına baktığımız zaman hemen bir terminalden e, Bitcoin, Ethereum genel kripto piyasasına bakalım. Bitcoin on dokuz bin altı yüz dolar seviyesinde e, kırmızı görünüme sahip. Ethereum ise tam tersi olarak bin beş yüz altmış dolar seviyelerinde e, yüzde sıfır nokta otuzluk bir artış gösteriyor. Genel olarak baktığımızda aralarda yeşiller olsa da e, kırmızının çoğunlukta olduğu bir piyasadayız şu anda. Ardından e, kripto tarafına dönmeden önce bir de global taraftan konuşmak istiyorum. Şimdi e, Cuma günü kapanışları A B D borsalarına baktığımız zaman negatif kapanışlar gördük. S and P beş yüzde bir nokta sıfır yedi, Nasdaq'ta bir nokta kırk dört, Dow Jones'ta ise bir nokta sıfır yedi negatif kapanışlar gördük. Aynı zamanda A B D'nin e, para sıkılaşma hızını belirleyici e, önemli verilerden birisi olan da tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Bu da beklentinin üzerinde üç yüz on beş bin kişi olarak açıklandı. E, genel olarak baktığımız zaman artık Fed'in e, yirmi yirmi bir Eylül'de yapacağı toplantıya gözlerimizi çevirdik. Bir sıkılaşma e, ne olacak? Faiz artırımı elli baz puan mı, yetmiş beş baz puan mı olacak? Bir yandan baktığımız zaman da Avrupa tarafında bir enerji krizi hala devam ediyor hız kesmeden. Genel olarak küresel piyasaları nasıl yorumluyorsun Alper?
Dediğin gibi Cuma günü tarım dışı istihdam verisini aldık Amerika'dan ve geçen haftanın en önemli e, gündem maddesi aslında buydu. E, beklenti üç yüz bindi. üç yüz binin de üstünde on beş bin kişi daha fazla Ağustos ayında A B D, e, üç yüz on beş bin kişi A B D'de istihdam edilmiş. E, yeni işe başlayan kişilerin sayısı bunlar. E, bu önemli. Neden önemli bu veri? Dediğim gibi Fed'in e, enflasyon ve e, Fed'in para politikasını belirlerken kullandığı en önemli iki veri enflasyon verisiyle beraber tarım dışı istihdam verisi. Çünkü e, faiz arttırımlarını yaparken Fed, e, ekonominin bunu kaldırabilecek gücü var diyordu sürekli ve bu cümlenin arkasında dayandığı yer aslında bu istihdam verisiydi. Yine güçlü geldi. Önceki kadar değil. Ancak e, önceki ay Temmuz'da sanırım beş yüz küsür bindi. beş yüz yirmi sekiz olması lazım. Bu sefer de yine üç, beklentinin yine üstüne geldi. Beklenti dahilinde gelse bile Fed'in e, yine güvendiği kısım, güçlü kası, ekonominin güçlü kası olarak istihdam piyasasının e, yorumlayacağını biz biliyorduk. E, yine beklentiden daha iyi geldi. Bu yine Fed'in elini güçlendirecektir. Hani teknik anlamda resesyona girdiği doğru ekonominin ama orada baz etkisi etkisi de yüksek. E, baz etkisi de yüksek. Çünkü E, biliyorsun iki bin yirmi yılının ikinci çeyreğinde e, Covid vardı. iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde çok yüksek büyüme gördük biz, e, para politikalarının gevşemeye başlaması sayesinde ve piyasaya devasa para pompalanması sayesinde yüzde yirmiler civarında bir ikinci çeyrek büyümesi görmüştük. E, o da doğal olarak iki bin yirmi iki büyümesinden çalan bir veriydi. O yüzden de e, teknik anlamda Amerika resesyona girdi. Ancak e, açıklanan diğer veriler soft landing dediğimiz e, yumuşak inişi destekliyor. Yani özellikle tarım dışı istihdam verisi burada ekonomide bir e, ciddi anlamda, çünkü normal zamanda enflasyonun nispeten yüzde iki üç düzeylerinde olduğu zamanda Amerika'da en büyük sorun her zaman işsizlik olmuştur, istihdam olmuştur. Ve ekonominin yani temel göstergesidir işsizlik verisi. Burada, buradaki rakamlara baktığın zaman normalde resesyona giren bir ekonomide işsizliğin yukarı gitmesi, istihdamın azalması beklenir. Ancak A B D'de çeşitli verilerle de bunu anlıyoruz. Tarım dışı istihdamla da bu destekleniyor ki ekonomi kötü durumda değil. Hani gerçekten e, hızını devam ettiren, yine büyümesini e, daha çok piyasa anlamında sürdüren ve istihdam yaratan ve maaşlarda da artışın yaşandığı bir Amerika e, bir Amerika görün-, e, Amerika ekonomisi görüyoruz. Burada V, V ile V'ye ek olarak e, bir e, bir veri daha var. Çünkü istihdam piyas-, istihdam verisi açıklandığında şu da açıklanıyor. E, maaş artış hızları diye bir alt kalem var bu verinin altında. Burada aslında bu iki veri hani halkın e, al-, aylık saat, saat başı aldığı maaş verisini bize e, bize söylüyor. Burada e, aslında bu enflasyonla beraber ikisini, iki, e, ikisi birbirini besleyen bir şey. Yani yüksek enflasyon yüksek maaş artışı getiriyor. Buradaki e, şu önemli. Bu veride önemli olan şey şu. E, maaş artış hızında bir yavaşlama öngörülüyor. Yani bu Fed'in istediği bir şey aslında. İstihdam artmaya devam ederken maaşlar bu kadar hızlı artmasın. Bu da e, sonuç olarak enflasyonun düşüşüne sebep olsun. Bu e, geçen aylara kıyasla ilk kez gerçekleşiyor ve ilk kez e, çünkü para politikasının gecikmeli etkileri biliyorsun dört ila altı ay içerisinde yavaş yavaş e, piyasaya, reel sektöre yansımaya başlıyor. Bu önemli. E, hızın düşmesi enflasyon baskısının e, azal, azalacağı, azaltılacağı bize e, beklentisini yaratmış oluyor. Tarım dışı istihdam rakamından e, alabildiğimiz aslında rakamdan ziyade en önemli veri bu. Enflasyonun yavaş yavaş e, son Temmuz'da da zaten açıklanmıştı, zirveden döndüğünü anlıyoruz. Buradan da enflasyon trendinin yavaş yavaş aşağıya kaymaya başladığını, Amerika ekonomisinde enflasyonun yavaş yavaş da olsa aşağı gelebileceğini e, görüyoruz. Bu önemli. Ancak e, hafta sonu dediğin gibi e, bu arada piyasalar Cuma günü eksi kapandı. Aslında veriden sonra piyasalar alıcılıydı. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Çünkü saat akşam hatta yediye sekize kadar ben takip ettim. Piyasalar yüzde bire kadar alıcılıydı. Ta ki akşam e, bizde de piyasa kapandıktan sonra, Avrupa'da da piyasalar kapandıktan sonra Rusya'dan e, Kuzey Akım boru hattını, hattının, doğalgaz boru hattının süresiz olarak kapanma haberi geldi. Bu e, tabii beklen, bekleniyordu ancak çok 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 önemli bir veri. Çünkü e, Avrupa tarafında zaten işlerin e, bozuk olduğunu biliyoruz. E, enerji krizi yaşanacağını biliyoruz ve zaten gıdım gıdım gaz veren Rusya iyice bu e, çok komik bir bahaneyle tabiri caizse gazı kesme kararı aldı. Burada yani çok o zaten görseli de belki görmüşsündür.
Sızıntı bahanesiydi herhalde. Evet.
Çok küçük yani çok saçma sapan e, tabiri caizse bir e, resim.
Evet.
Rusya bu, buradan anladığımız şey Rusya'nın gazı silah olarak e, kullanması Avrupa'ya karşı. Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Avrupa'nın gösterdiği tutumdan sonra, yaptığı ambargolardan sonra bu da benim size cevabım şeklinde Avrupa uyguladığı bir ceza olarak e, nitelendirilebiliriz. Bunun, e, buna ek olarak tabii Euro dolarda bir e, yine geri çekilme gördük. Avrupa e, doğal gaz vadeli fiyatlarında geçen hafta jeopolitik riskler nispeten düşüktü ancak Cuma günkü bu açıklamadan sonra yüzde otuza yakın, otuz beşe yakın fiyatlarda biz artış gördük. E, Avrupa vadeli doğalgaz piyasasında e, Hollanda doğalgazının yüzde dediğim gibi yüzde otuz beş fiyat artarak iki yüz doksan dolarlara çıktığını gördük. Ki bu yani devasa bir rakam, çok e, ciddi bir maliyet ki zaten gaz da bulamıyorlar. Yani bu durumda ne yapacaktı Avrupa? E, bu sorunu çözmeye çalışacak. Gerçekten yaşayarak göreceğiz. Bu, bu ve bu gibi sebeplerden dolayı da ki Amerika'da istihdam piyasasında güçlü olmasıyla Fed'in elinin güçlenmesiyle Euro dolarda biz hani birin altına gelebileceğimizi sürekli konuşuyorduk.
Evet.
sıfır doksan sekizi de gördük.
Evet.
Yani yavaş yavaş kımıl kımıl e, doların euro karşısında ciddi bir şekilde değerlenmeye devam ettiğini, hani burada hani acaba bire gelecek birden seker mi yukarı şeklinde bir e, görüş. Zaten seninle de uzun uzun konuşuyoruz.
Evet.
Kendi e, çalışırken de konuşuyoruz. sıfır doksanlara gelme ihtimalini biz e, Euro'nun büyüme performansı, Avrupa bölgesinin büyüme performansının çok düşük olmasından dolayı zaten öngörüyoruz.
Evet.
Bununla alakalı e, bu hafta önemli olan bir toplantı var.
Evet.
E, Avrupa Birliği Enerji Bakanları Cuma günü toplanacakmış ve bu enerji krizini biz nasıl çözebiliriz, nasıl önlemler uygulayabiliriz şeklinde toplantıda olabilecek tüm önlemleri almaya çalışacaklarmış. Bununla alakalı bir toplantı olacak. Ve iki gündem maddesi var. E, enerji türev enstrümanları işlemlerinin askıya alınması Avrupa'da. Bir de e, burada halkı etkileyecek bir e, gündem tavan fiyat uygulaması şeklinde e, enerji fiyatlarına tavan fiyat uygulaması, yani e, o tavanı açtıktan sonra enerji kullanamıyorsunuz e, şeklinde önlem paketi açıklayabilirler.
Evet. Evet.
Ki bunda e, elbette ekonomi, ekonomik anlamda yapılması gereken bir şey olsa da sosyal olarak çok e, tabii sıkıntılı bir durum. Ona ek olarak e, Avrupa borsaları bu haber sonrası ve bugün de hatta bakıyoruz DAX, e, Almanya yani, Fransa, İtalya bütün borsalar eksi iki, eksi üç civarı satıcılı. Yani ciddi bir güne, yani haftaya özetle e, bu tabii kripto para piyasasına da yansıdı. E, Amerika bugün kapalı ancak S and P vadelilere de yansımış durumda. Bütün piyasalar e, eksi ve satıcılı seyrediyor. Çünkü jeopolitik riskler e, verilerin önüne geçmiş vaziyette. Bugün veri anlamı akış, e, veri akışı açısından biraz e, kısır bir gün diyebiliriz. Sadece Avrupa'da e, çeşitli hizmet sektörü P M I'ları, e, ciro, ciro endeksleri, hacim endeksleri e, verileri var ve bazıları açıklandı. Saat on ikide açıklandı bazıları. Hepsi beklenenden kötü geldi. kırk yedi, kırk sekizlerde, kırk altılarda. Eşik değer olan elli, ellinin üstündekiler büyümeye işaret ediyor biliyorsun. Hepsi ellinin altında e, seyrediyor. Buradan yine yine büyüme performansının ciddi şekilde aşağı geldiğini görüyoruz. Bu haftanın en önemli gündem maddesi Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantı kararı var. Ki şu anda muhtemelen hepsi kara kara düşünüyordur yani bu e, jeopolitik gelişmelerin etkisiyle. Çünkü zaten daralan bir ekonomi var. Ekstra jeopolitik ve enerji krizi yüzünden daha da daralacak. Ki bunun üstüne de enflasyon çok yüksek. Faiz arttırımı yapması lazım. Hiç de yapmak istemeyecektir. Ancak e, elli baz puan e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırmasını bekliyoruz. Gerek Euro'dan gerekse e, enflasyonun hala nerede zirve yaptığını kestiremiyoruz. Trende hala yukarı devam ediyor. Amerika'ya kıyasla bir e, geri dönüş görmüyoruz Avrupa'da enflasyonda. Bu yüzden dolayı elli baz puan artış yapacağını tahmin ediyoruz. E, kararın enflasyona etkisi yine hmm, nasıl diyeyim? Eylül-Ekim'de zirve yapmasını yine hala bekleyemiyoruz. Çünkü burada enerji fiyatları devreye giriyor. Yani burada egzojen riskler Avrupa'yı ciddi anlamda kıskaca almış vaziyette. Ee, bunu takip ediyor olacağız. Avrupa aynı zamanda yine tabii toplantıdan sonra hem Lagarde'ın hem de bu sefer Powell'ın konuşması olacak. Yani Perşembe günü bizim bu hafta asıl odaklanacağımız gün olarak karşımıza çıkıyor. Genel global piyasalarda gündem bu şekilde. Yurt içine de e, odaklı kısa mesajlar verip öyle bitireyim istersen. E, TÜFE rakamlarını aldık biz de yurt içinde. yüzde seksen bir TÜFE beklentisine karşı yüzde seksen nokta iki geldi. Aylık olarak beklentinin bir tık, yani bir puan altında kaldık ancak yani bir puan yüzde seksen birin yanında pek tabii bir şey anlam ifade etmiyor. Onun haricinde hafta sonu orta vadeli program açıklandı biliyorsun Türkiye'de. E, orta vadeli program nedir? iki bin yirmi ikiden başlayarak yani üç yıl boyunca ekonominin yol haritasını belirleyen ve tahmin patikasının yapıldığı e, bir e, ver-, veri seti, bu tahmin seti resmi gazetede yayınlandı ve e, burada benim asıl dikkatimi çeken şey büyümeden tavizin olmadığı ancak enflasyonun da eş zamanlı olarak aşağı geldiği cari açığın, cari dengenin aşağı geldiği bir e, veri öngörülüyor. Bunun gerçekleşme ve ikna kapasitesi bir tık kısıtlı ve sınırlı olsa da e, yine yurt içinde e, dünya kıyasla bir tek bizim piyasalarımız biliyorsun e, alıcılı. Bizi destekleyen bir veri olarak yurt içinde karşımıza çıkıyor.
Evet, aynı zamanda o açıklanan verilerde Türk, e, dijital Türk e, lirasının da test edilebileceğini ve kripto tarafında da bir regülasyonun gelebileceğine dair e, yazılar da vardı.
Aynen. Evet, resmi gazetede yayınlandı.
Evet, resmi gazetede yayınlandı. Peki e, dediğimiz gibi E, küresel piyasalarda genel olarak görünüm bu şekilde. E, Alper'in dediği gibi de bu kripto tarafına da yansı-, yansımış vaziyette. Şu anda Bitcoin yirmi bin doların altında seyrediyor. Ethereum ise bin beş yüz doları seviyelerinde e, hareketlilik gösteriyor. Ben hemen e, kripto tarafına dönüp grafikleri incelemek istiyorum Bitcoin tarafında. Şimdi genel olarak Bitcoin'e baktığımız zaman bir dört saatliği almak istiyorum Bitcoin tarafında. Yaklaşık yirmi bin dolar seviyelerine tutunmaya çalışan bir Bitcoin var. Ve şu anda bin dokuz yüz, on dokuz bin altı yüz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bizim için e, şuradaki şu süreç yaklaşık on günlük bir süreçte e, gayet sıkıcı bir süreçti Bitcoin tarafında, genel olarak kripto tarafında yönümüzü belirleyemediğimiz bir süreçti. E, bizim için hala aynı şekilde yirmi bin doların üzerinde kalıcılık sağlayabilecek miyiz, yoksa altında seyredeceğiz ve e, bizim önemli olan e, bir diğer destek seviyemiz olan e, on sekiz bin dokuz yüz dolar seviyelerini test edecek miyiz? E, gelen e, global verilerle beraber bunu takip ediyor olacağız. E, şu anda bizim için karşımızda Bitcoin tarafında önemli olan destek seviyesi on sekiz bin dokuz yüz dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda sıkışmış vaziyette olan Bitcoin için e, tehlikenin geçmesi için önemli olan yirmi bin doların üst, üzerinde bir kapanışlar görmek zorundayız. Bu kapanışlar da yeterli olmayacaktır tehlikenin geçmesi için. İlk önce yirmi bir bin dolar, daha sonra da yirmi iki bin beş yüz dolar üzerine atmasında e, önem, önem arz, arz ediyor bizim için Bitcoin'de. Eğer bu seviyelere tutunamazsak, yani on sekiz bin dokuz yüz seviyelerine tutunamazsak, bir kötü senaryoyu düşünürsek bizleri yaklaşık on üç bin dolar seviyeleri, on iki bin dolar seviyeleri bizleri karşılayabilir. E, bu da daha önce bahsettiğimiz bir flag formasyonun gerçekleşmesi demek aslında. Bir yandan da ben Bitcoin dominansından bahsetmek istiyorum. Şöyle hemen dominans grafiğini açıyorum. Şimdi e, Bitcoin dominansı dediğimiz Bitcoin'in sahip olduğu piyasa değerinin kripto para piyasasına genel değerine oranından bahsediyor. Yani e, Bitcoin'in artık e, piyasaya olan hakimiyetinden bahsediyoruz. Peki bu hangi seviyelerde bizim için ne önem arz ediyor? Hemen şöyle günlük grafiği alıyorum Bitcoin dominansı için. Şöyle baktığımız zaman e, bir bayrak düşen, e, alçalan bayrak formasyonu mevcut Bitcoin dominansında. Peki bu Bitcoin dominansındaki bu seviyeler bize ne, neyden bahsediyor? Şu anda orana baktığımız zaman otuz dokuz seviyelerinde Bitcoin dominansı. Eğer Bitcoin dominansını biz şu seviyelerde, yani yaklaşık otuz yedi, otuz altı seviyelerinde görürsek bu seviyelerde altcoin'lerde bir rally bekleyebiliriz. Yani Bitcoin dominansının artık seviyelerden, e, e, piyasadan biraz daha baskın halden e, daha alçak seviyeye geçtiğini ve bu seviyelere gelirsek, yani otuz yedi seviyelerine, otuz altı seviyelerine gelirsek altcoin'lerde bir rally'nin başlayacağını söyleyebiliriz. Fakat önemli kısım şu: eğer bu seviyelerden bir destek alır ve yukarı yönlü bir hareketlilik görürsek Bitcoin'de bir boğa görebiliriz. Yani Bitcoin dominansının arttığını, piyasadaki altcoin'lerden paraların çıkıp daha çok Bitcoin'e yöneldiğini görebiliriz. Ama bu süreçte şu düşüş senaryosunda aşağı doğru dominansın azalması, düşmesiyle beraber Bitcoin dominansının düşmesiyle altcoin'lerde de ağırlığın, yani altcoin'lere paranın akışa, akışa geçebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi ardından Ethereum dominansına da bakmak istiyorum. Tam tersi olarak Bitcoin'in tersi olarak bir yükseliş söz konusu. yirminin üzerinde bir e, Ethereum dominansını görmek Ethereum'un piyasadan çok daha olumlu ayrışabileceğini söyleyebiliriz. Fakat şu anda yüzde e, yani yirmi nokta altmış seviyelerin üzerinde görmek Ethereum'un daha çok ayrışabileceğini söyleyebiliriz. Şu anda yirmi seviyelerinde Bitcoin dominansı azalıyor. Altcoin'lere doğru bir e, para akışının olduğunu söyleyebiliriz şu anda piyasada. Hemen ardından Ethereum'a da bakmak istiyorum. Ethereum'da e, önemli bir gelişme var. Hani merge güncellemesinin ilk aşaması yarın başlıyor. altı Eylül'de başlıyor. Bunun daha önce duyurusunu yapmıştık. Ve e, bir sonraki aşama ise on yirmi Eylül arasında olacağını söylemiştik. E, bizim için önemli bir gelişmeydi bu. Peki bununla beraber ne olacak? Yine yatay bir seyirde şu anda e, ilerleyen Ethereum için bizim önemli bir destek seviyemiz olan şu yükselen trendin e, üzerinde kalması olacaktır. Bu seviyede bizim için yaklaşık e, bin dört yüz elli dolar seviyelerinin korunması önemli. Eğer bu seviyeler e, aşı, e, aşınır ve aşağı doğru bir sarkma yaşarsak eğer karşımıza çıkacak bir sonraki destek seviyesi ise bin iki yüz seksen dolar seviyeleri olacaktır. Genel olarak e, şöyle bir kural vardır. Haberi al, gerçeği sat kuralıyla beraber. Eğer e, haberi aldık, güzel bir hype yaşadık. Eğer gerçek de yaklaşık işte altı Eylül on yirmi Eylül arasında gerçekleşirse bir düşüş yaşayabiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Olumlu senaryoyu konuştuğumuz zaman ise yukarı yönlü bir hareket, hareketlilikte direnç olarak karşımıza bin yedi yüz otuz dolar seviyeleri çıkabilir Ethereum için. Ardından ben adaya bakmak istiyorum. Ada daha önce e, söylediğimiz Vasil Hard Fork e, güncellemesinin olduğunu söylemiştik. Ve bununla beraber yine aynı Ethereum'da olduğu gibi e, haberi al gerçeği sat şeyiyle, e, kuralıyla, düşüncesiyle yaklaşık iki gündür, yani hafta sonunda adada e, yüzde on iki civarında bir artış gördük. Şu anda bir geri dönüş olduğunu gözlemlesek de bizim için önemli olan seviye kanalın orta bandı olacaktır. Yani sıfır nokta kırk yedi dolar seviyelerinin üzerinde kalması hala olumlu bir görünümün olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu seviyenin kanalın orta bandında kaldığını varsayarsak yukarı yönlü hareketlilikte bizleri karşılayacak bir sonraki direnç seviyesi sıfır nokta elli dört do-, elli dört, e, dolar seviyeleri olacaktır. Eğer bunları da aşar ve kanalı yukarı bandını, e, üst bandını kırarsak yukarı yönlü hızlı bir hareketlilik görebiliriz. E, Cardano için de, yani A D A için de yirmi iki Eylül'de, e, çatallanmanın olduğunu söyleyebiliriz. yirmi iki Eylül'den sonra e, A D A'da dikkat etmekte fayda var. E, peki düşüş senaryosunda konuşursak, eğer kanalın orta bandını kırarsak ve aşağı yönlü bir hareketlilik görürsek bizleri karşılayacak olan destek seviyesi sıfır nokta kırk beş dolar seviyeleri olacaktır. Eğer oraya da tutunamazsak bir sonraki seviye çok da, e, şey gözükmese de e, bu haberle birlikte, iyi haberleriyle birlikte sıfır nokta otuz dokuz dolar seviyeleri bizim için destek olarak çalışacaktır. Bir sonraki coin'de Firo'ya bakmak istiyorum. E, Firo'ya baktığımız zaman da şöyle bir genel olarak düşen trendin olduğunu gö-, söyleyebiliriz. Peki düşen trendin tam olarak üstünde hareketlilik gösteriyoruz. E, Firo yaklaşık e, ne zamandı? Temmuz ayında hemen şöyle hesaplayalım. Yaklaşık yüzde dört yüz yetmiş civarında bir hype kazanmıştı ve bunun bir çoğunluğunu e, geri vermişti maalesef. Şu anda Firo iki nokta otuz altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bizim için bu kanalın üzerinde, yani trendin üzerinde kalması önemli olacaktır. E, destek seviyesi olarak iki nokta on iki dolar, yukarı yönlü hareketlilikte direnç olarak bizleri karşılayacak olan seviye ise üç dolar olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Ve son olarak da arpayı incelemek istiyorum. Arpaya baktığımız zaman da şöyle Fibonacci seviyelerini çizdiğimizde, şimdi genel olarak şöyle bir geniş açıdan baktığımızda bir düşen trendin olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu düşen trendi kırabilirsek, peki bu kıracağımız seviyeler ne olacaktır bizim için? E, şu seviyeler diyebiliriz. Yaklaşık sıfır nokta sıfır kırk üç dolar seviyeleri, eğer bu trendin üzerine kırarsak bir hype, e, yaşayabileceğini, bir yükseliş yaşayabileceğini söyleyebiliriz. Tabii bunun için de yukarı yönlü kalıcılık sağlaması önemli olacaktır. Peki şu anda sıfır nokta sıfır otuz beş dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bizim için önemli olan direnç seviyesi sıfır nokta sıfır otuz altı dolar seviyeleri olacaktır. Destek olarak da yine Fibonacci seviyelerinden, e, sıfır nokta sıfır otuz bir dolar seviyeleri bizim için destek olarak çalışacaktır. Genel olarak baktığımız zaman kripto tarafına, e, kırmızı görünümün hakim olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden yatırım yaparken dikkat etmekte fayda var diyoruz. E, peki Alper, sana dönersek herhangi bir soru, bir şey var mı?
Evet, bir AVAX analizi isteniyor.
Tabii, hemen AVAX'a bakalım.
AVAX'a baktığımız zaman daha önce haberlerini söylemiştik. E, AVAX tarafında negatif haber, haberlerle birlikte yükselen trendi kırdığımızı söyleyebiliriz. Şu anda yatayda bir sıkışmış vaziyette e, AVAX'ın on sekiz dolar seviyelerinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Tam olarak destek seviyesinde, bu seviyenin altına kırması durumunda ve kalıcılık sağlaması durumunda bizleri on dört dolar seviyeleri karşılayabilir. on dört nokta doksan dört on beş dolar seviyeleri bizleri karşılayabilir. Eğer olumlu haberler, daha önce söylediğimiz haberlerdeki gibi e, şeyin e, haberin yalanlanması ve gerçekten yalan olduğu ortaya çıkarsa e, bizleri yirmi iki dolar seviyeleri karşılayabilir. Tekrar yükselen trendin üzerine atmasıyla bu seviyede yaklaşık yirmi üç dolar seviyeleri olacaktır. Yükselişin devamını AVAX için bekleyebiliriz. Başka bir sorumuz yoksa çok çok teşekkür ederim Alper katıldığın için.
Yok, şu an tek soru. Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hafta içi her gün e, Bitay YouTube kanalı üzerinde karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kazançla kalın. İyi günler dilerim.
Kripto dünyası zorlu, karmaşık ve adrenalin yüklüdür. Türkiye'den çıkıp globalde rekabet etmek istiyorsan oyunun kurallarını gerçek kullanıcılardan dinlemelisin. Sadece bir marka stratejisi değil, alışkanlıkların üstüne yepyeni bir dünya inşa etmelisin. Daha akıcı, buluşturucu.